Arkadaşlar bugün Mobile Legends'te maç yapacağız bakalım. Fanny ile yargı dağıtmaya da çalışacağız. Ama inşallah yargı dağıtan derken yani yargıyı bize dağıtmazlar. Ben bunu nereye koyayım? Bak şimdi şunu şöyle koyayım. Tamam, bence mis gibi oldu. Şunu abi sesini de şöyle açalım. Bakalım benim koridora nasıl gelecek? Kaybedeceğim. Çevirin mi? Instagram'dan çevirin. Şimdi rakibi göreceğiz. Bakalım rakip nasıl. Evet. 3 2. Ya sanki savaşa gidiyor ha. Hadi bakalım. Şimdi biz takım olarak güzeliz. Bakalım karşı takım nasıl. Destur. Abo. Johnson var. Şimdi Bruno var. Daha sonra Quinson, hepinize Grayson var. Harley Quinn var bir de. Yani karşı takım biraz tehlikeli. Gerçi bizde de Bruno sonra Greyko var. Bizde Ruby var. Yarasa keşke bir işe yarasa. Arkadaşlar görüntümü açmıyorum çünkü görüntümü açarsam ben hep ellerimle telefonu kontrol edeceğim için yani siz beni göremeyeceksiniz. Sadece parmaklarımı göreceksiniz. Bu yüzden de böyle oynuyorum. Hylos o kadar da güçlü değil yani bir kere oynadığımda yani çıldırma seviyesine gelmiştim. Yani 42'lik oluyordum. Ha.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Tamam ya.
Minyonlar doldu.
Şuradan çıksın hele yaratık. Çıksana oğlum. Destur. Hele bana da vurmayı yeni biliyor. Arkadaşlar bu oyunda dur biraz sesini kısayım da. Biraz sizinle konuşalım yani.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Arkadaşlar böyle videoları seviyorsanız yani bu videoya yani bir 5 like gelirse devamını çekerim.
Toplan!
Çünkü bunlar zor videolar. Yani anlıyorsunuz mu? Yani bunlar zor olan videolar.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Ne? Hele şuna bak, adamın hep arkasına geçiyorum. Adam öne geçiyor. Sonra ben arkaya geçiyorum ama. Adam var ya arkacı oldu kanka.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Hop bir kere tamam. Artık sıçramayı aldık çok şükür.
İlk kan.
Şöyle. Oba.
Fazla ileri.
<laughs> Neredeymiş la?
Abo. Benim bu can yetmez gibi sanki bunu yenmeye ama bilemeyeceğim. Hadi hadi, yener mi yenmez mi? Yener mi yenmez mi? Yok bu beni alır, bu beni alır.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Hasan Musta. Oğlum Hasan Mustan atasözünü kullanıyorum. Ayıp değil mi lan Hasan abi? Hatta şuraya bir tane atarım da A gör.
Toplan!
Evet, Johnson yine görev başına girmiş.
Büyük bir saldırıya ne dersin?
Yani. Şimdi nereye gitsem, buraya gitsem. Buraya galiba iyi koridoru. İnşallah öyle umut ediyorum.
Gözün nerelerde senin?
Hop.
Düşman katledildi.
La oğlum benim kilimi çaldın ya. Bu kadar da olmaz ama.
Düşman katledildi.
Ali abi de bana top at.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Yiyorsa tek gelin. Abicim seni zaten teke tek de alıyordum. Neyi konuşuyorsun ya?
Geri çekil.
Ha? Ha yok bize demiyormuş. Dedim bize mi diyor, ne yapıyor?
Takım arkadaşın katledildi.
Yani olabilir, biz öleceğiz. Yani bunda yapılacak bir şey yok. Baba burası. Sen biraz daha yakına gel ya.
Düşman katledildi.
Oğlum gelsene yakına.
Konulmamalıdır.
Ha gel önümüze bak ne oluyor? Şu ani hasar bir açılsın.
Düşman katledildi.
Sana Polat Alemdar filmi yaşatacağım çocuk. Aga bu sefer tam uçamadım yani. Bu sefer kabahat bizde gibi.
Senin yanında savaşacağım abi.
Hoppa neredeymiş lan bu?
Katledildi.
Oğlum ölsene. Lan benim kilimi çalma artık.
Katledildi.
Adamın içinden geçiyorum ondan sonra geliyor. Hele bak bir de hala yazar. Tek gel.
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Adam ol. Ya Rabbi ya Resulallah. Fanny ile yargı dağıttık deyip Fanny ile bugün çileden çıkma mont mu oynasak ne yapsak?
Dikiş işi mi? Heh, hiç benlik değil.
Ne yapayım? Ha da çok doğru söylüyor. Buna ani hasar vursak yani karşımıza yani bizde bu şans varken düşman çıkar.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Bak buraya hala geliyor. Oha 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 Eflak Prensi birinci Voyvoda mı geliyor ne yapıyor? Aga benim elektrik gitti. Yani senin anlayacağın benim elektrik yok. Ben şunun altına girerim.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Ay babanın düşmanlarına.
Gözün nerelerde senin?
Tamam buraya kadar gelmez inşallah.
Ben buradayım.
Bekleyin oğlum, sizden intikam alacağım günü bekleyin.
Senin yanında savaşacağım abi.
Elbet o gün gelecek ve de bütün düşmanlarım önümde diz çökecek. Sanıyor musun sana gene gül verecek. Bekleyin oğlum.
Birini yakaladım.
Abo, abo benim kafama arkadaşlar kötüyü çektiler.
Takımın bir kule yıktı.
Allah senin kimsin lan? Kimsin lan sen?
Düşmanı katlettin.
Vallahi çileden çıktım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Oo dur canım az kalmış o. Dur şimdi çileden çıktık derken ve yani ölmek.
Katil.
Arkadaşlar bu maçı kazanmak zorundayım çünkü yani sizlerle beraber oynuyoruz.
Katil.
Yani arkadaşlar bir taraftan yani şimdi size okul anılarımı falan anlatayım desem yani burada ne anlatayım? Yani ne anlatayım?
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bana ne? Bak o orta koridoru tutun bak.
Yoksa yani yanarız.
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Buraya eksi bir koridoru değil mi ya? Şimdi biz yanlış koridorda falan oynamayalım. Ben arkadaşlar buraları takılayım böyle işte. Hasarı iyi. Benim hasarım şeyim yok yani. Neyse takılacak bir şey yok.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Abi devlet hastanesinde Allah. Oğlum adama niye vurdun ya? Adam diyeceğim ama yaratık sonuçta.
Toplan!
Tamam. Şimdi arkadaşlar biz 10 kişi öldürdük.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Rakip 4 kişi bizden öldürmüş.
Düşman katledildi.
Yani şu an skor güzel. Yani adam sandım ha.
Toplan!
Ne yani biz adam <laughs> ne diyelim.
Takımın bir kule yıktı.
Sen bak şu ortada vursan ikisine birden etki eder.
Kana susamış.
Yani ya hafiften etki etki. Arkadaşlar biz buradan ilerliyoruz. Yani burada şu an karşımıza çıkabilen bir rakip bulamadık yani.
2'de 2.
Garip kontu da çağıracağım aslında da. Hele vurun vurun, düşmana vuruyormuş gibi. Oğlum buraya niye adam gelmiyor lan?
Dikiş işi mi?
Bizden korkuyorlar bence arkadaşlar. Şimdi bizden korkuyorlar derken yani bize bu dil varken hepsi birden üstümüze geliyorlar.
Hiç benlik değil.
Abo. Of, kemiğim çıktı galiba içinden.
Takımın bir kule yıktı.
Abo destur.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Abo adam beni kurtardı ama kendi büyük ihtimal arkadaşlar yani
Sanırım fazla ileri katledildi.
gitti. Yani yapılacak bir şey yok ama kardeşim senin yani abo la buraya ne yaptınız oğlum?
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Pembe papatya filmine döndürmüşler ya. Biz yukarıda şiir yazıyoruz. Bunlar hele gitmiş ne yapmışlar ya.
Adım at, tutun ve düşman katledildi.
Tövbe bismillah. Hele nerede o düşman, nerede? Aman.
İşte bir düşmanı katlettin.
Oğlum ben buraya nasıl ışınlandım? Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Aga bizde kesin bir şey var ha. Gelsenize lan buraya. Abi adam arkamda gel. Dur benim ani hasarım olacaktı.
Kuleniz yıkıldı.
Şimdi sana burada güzel bir şey yapardım ama. Sen dua et yani ani hasarın yok. Ama bir 10 saniye daha bekle.
Ezip geçti.
Geri çekil lan. Vallahi seni Fahrettin Koca'nın yanına götürürüm.
Takım arkadaşın katledildi.
Neşteri vurdururum ha. <laughs> Ya Rabbi ya Resulallah. Yakalayın bu adamı. Vur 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 vur.
Görmedin. Seri katil. Kuşum ben.
Geçmiş olsun aga.
Buraya kadar.
Herkesin başına gelebilecek şeyler yani.
Kuleniz saldırı altında.
Ya Rabbi ya Resulallah.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Arkadaşlar bak şuradakini alın. İlla ben mi gideyim yani? Onu mu istiyorsunuz? Tam oraya buraya buraya gideyim. Hele bak Johnson'a bak.
Kuleniz yıkıldı.
Şimdi Noel Baba'ya döndük işte. Orta koridorda hatta. Yani benim geldiğim yere yani cin görmüş gibi kaçıyor adam yani. Bilmiyorum şey.
Siz serseriler görüp seni yakaladım.
Adama çok güzel vurdum ama çok güzel vuruyor.
Yani onu fark ettim. Ama adam büyük ihtimal tebrik abo. Oha. <laughs> Fatih'i görüyoruz oğlum.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Oğlum anca iki kişi birden gelin yahu. Neyse neyse, ben sizden intikam almasını güzel bilirim. Şöyle zırhlı şey yapanlardan da alayım da ondan sonra göstereceğim ben size. Şimdi bu maç büyük ihtimal 25 dakika falan sürer arkadaşlar. Sizin için yani en iyi şekilde oynamaya çalışacağım. Yani ama çalışacağım.
Dikiş işi mi?
Ha dur dur arkadaşlar, yeniden mesai geldi.
Düşman seri katile bağladı.
İki tane kulemizi yıktı. Şimdi ben de onun kulelerini yıkacağım.
Kana susamış.
Nerede o?
Gözün nerede?
Senin Allah belanı versin. Köpek senin Allah cezanı versin. Senin.
Düşman kana doymuyor.
Abo.
Vücudum ağır.
Hızlı gittim biraz.
Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Adam arkadaşlar uzaktan isabet ettiği için yani şey yaptı.
Takımın bir kule yıktı.
Yani bizi aldı. Yani uzaktan isabet etmediği yani.
Efsanevi.
Neyse buradan ben kendi kulüme geliyorum.
Buraya kadar.
Sen önden dalar, ben de arkadan bana ne kadar ben dalarım.
Takımın bir kule yıktı. Adım at, tutun Buraya kadar.
Aga onda benim asistim vardı bak. Ben o adamın kafasına headshot attım. Gel de benim asistimi şimdi.
Sanırım fazla ileri gittim.
Oğlum benim asistim ver. Vallahi vallahi vururum ha.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Var.
Takımın bir kule efsanevi.
Bu da kendini Spider-Man sanıyor sanırım yani. Şöyle işin ortasına koyayım, sıçramaya gelir. Ben arkadaşlar 9 level falanız ama 10 level dolduracağız inşallah.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Bak 4 numara. Dur hele sen de yıkayayım da bari 10 level olayım ya. Zaten 15 level olayım. Heh, Johnson'a bak direkt ortamıza geliyor.
Senin yanın...
Hele onlar orada. Abo kaç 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 kaç. Adamlar beni burada görüyor lan, bir şey yapamıyorlar.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Hoppa, neredeymiş lan bu?
Yakaladım. Susamış.
<laughs> Neredeymiş? <laughs> Adama ne güzel oldum ya. Tam var ya, tam şeyim ha. Evet.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Hain hain. Ya gelsene neyse.
Takım arkadaşın katledildi.
Bak. Şu Brano. Ya o Brano ne yapmış şimdi? 6 kişi öldürmüş, 4 kere ölmüş. Yani benim payım yani o 4 ölümünde yani varsayımlarda üçüncüyüz.
Efsanevi.
Bakalım hele özelliklerimize. Dur HP'yi sormayayım. Ne kadar vuruyoruz biz? 379 güzel.
Katledildi.
Abo. Oha bizim takım almış ya lan. Helal olsun vallahi size.
Efsanevi.
Aa. Söylemedim. Neyi? Neyi söylemedin oğlum? Oğlum dokundular mı sen?
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Gel gel onu bırak. Sana öte vurayım. Dal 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 Allah bir.
Katledildi. Ulaşamayacağım bir yer var mı?
<laughs>
Sürpriz bir saldırı.
Evet. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim.
Dikiş işi mi? Hah, hiç benlik değil.
Şimdi
Seri katil.
evet. Şimdi bizim takım bayağı iyi bir şekilde ilerliyor.
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Baba. Dur şimdi buna direkt kafayı mafayı atarsak yani bu bizi alır gibi ama.
Takımın bir kule yıktı.
Şunu alalım.
Kana susamış.
Ya adamlar orada milletle birbirlerini yiyorlar. Biz burada bunları kesiyoruz. Ama olsun. Yani 11 level aldık. Biz de aslında bu kuleyi alırsak adamlara büyük iyilik yaparız ha.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamaz.
Ya burada arkadaşlar ağ kullanmak biraz zor biliyor musunuz ya?
Bir kuleyi yıktın.
Burada ağ nasıl kullanacağız? Gel gel.
Seni yakaladım.
Oğlum dalsana adama, ne dalıyor?
Arkadaşım katledildi.
Abo lan oğlum ben nasıl?
Efsanevi.
Oğlum bizi gören niye cin görmüş gibi kaçıyor?
Bir düşmanı katlettin.
Belki de tipimizden de olabilir. Abo kaç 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 kaç. Kaç.
Havada nasıl dans edileceğini sana kuleniz saldırı altında.
Heh. Oğlum buna dalın, kuleye dalın kuleye.
Kuleniz yıkıldı.
Gel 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 gel. Bak hala no yazıyor.
Üstünüz saldırı altında.
Evet arkadaşlar bu kadar. Arkadaşlar videonun hepinize görüşmek üzere. Bay bay.